Selamlar bayanlar ve baylar. Ben Alkan. Bugün sizlere ikinci el ekran kartı önerisinde bulunacağım arkadaşlar. Dilerseniz vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Bildiğiniz üzere arkadaşlar şu anda Türkiye'den sıfır ekran kartı almak birazcık sıkıntılı. Fiyatları çok yüksek koyuyorlar ve aynı zamanda ikinci elde de durum böyle maalesef. Bunun sebebi ise miningçiler yüzünden arkadaşlar. Gördüğünüz üzere zaten burada Google'dan açtım. Bu şekilde miningçiler ekran kartlarını alıyor ve stokları bitiriyorlar. Ekran kartlarını satmaya kalktıklarında bazıları belirtiyor bunun mining olduğunu, bazıları belirtmiyor. Bazı ekran kartları sıkıntılı oluyor. O yüzden şu anda ekran kartı konusu Türkiye'de bayağı bir sıkıntılı. Şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. İlk olarak Sapphire'in HD 7970'ini koydum. Sapphire değil, başka markaların da HD 7970 serisi var arkadaşlar. Mesela Asus'un var. Ben şu anda Asus HD 7970'i kendimi kullanıyorum arkadaşlar. Şu an ben aldığım fiyatı 400 TL'ydi arkadaşlar. Şu anda 800 ile 1500 arası değişiyor. Ama 500-600 TL bandında bulursanız arkadaşlar gerçekten alınabilecek en iyi kartlardan birisi sayılabilir. İkinci kartımız sistemi birazcık daha düşük olanlar için, işlemcisi birazcık daha düşük olanlar için GTX 750 Ti. Bu kartı ben 700 TL'ye buldum. Pek araştırmadım arkadaşlar video çekeceğim için. Siz araştırırsanız 500-400 TL gibi bulabilirsiniz. Temiz bir ekran kartı gerçekten düşük sistemlere alınabilir. Ondan sonra GTX 660 Ti var. Bunu da arkadaşlar ben pek araştırmadım ancak temizini ve fiyatı düşüğünü bulabilirsiniz. 300-400 TL bandında bulursanız çok güzel bir ekran kartı alınabilir. Sonra birazcık benim sistemim yüksek. Ben güncel bir kart almak istiyorum. Gerçi RX 970 çok güncel bir kart değil ancak gene de diğer saydıklarıma göre çok güncel bir kart kalıyor. Burada 850 TL'ye buldum. RX 474 GB bir ekran kartı. Sonra MSI 1050 Ti var. 1050 Ti'lara birazcık fazla para çekiyorlar arkadaşlar. Neden böyle ikinci elde bilmiyorum ancak bunun da güncel bir ekran kartı istiyorsunuz. Yani 1050 Ti'ler şu anda sıfırları da üretiliyor bildiğim kadarıyla stok sorunu yüzünden. Birazcık daha güncel bir ekran kartı istiyorsunuz. Dediğim gibi bunun da fiyatının düşüğünü bulursanız sisteminize alıp takılabilecek güzel bir ekran kartı. Sonra çok sevdiğim Sapphire'in R9 290X ekran kartı var. 3 fanlı ve bence tasarım olarak da çok güzel bir ekran kartı arkadaşlar. Şu anda fiyatına 1100 TL yazmışlar. Ancak 1100 TL bu ekran kartı için çok fazla arkadaşlar. Eğer 700, 800 hatta 900'e de bulursunuz. Birazcık pazarlık yaptırtırsınız hatta. 800'e buldunuz diyelim. 700 TL'ye pazarlıkla alabilirsiniz. Eğer 700 TL bandında bulabilirsiniz. Çok güzel bir ekran kartı.
Diğer kartımıza geçelim. Yani diğer kartımız da bunun arkadaşlar iki fanlısı. Bu gördüğünüz gibi birazcık daha ucuz. Birazcık daha uygun. Ne fark ediyor? Yaz günlerinde vesaire soğutmada çok şey fark ediyor. Bu 290X, bu 270X. Bu 4 GB, bu bildiğim kadarıyla 2 ya da 3 GB olması lazım. Sonrasında arkadaşlar MSI GTX 960 4 GB Gaming serisi. Bildiğim kadarıyla bunlar bunda mıydı yoksa GTX 970'te miydi hatırlamıyorum. GTX 970 var mıydı onu da hatırlamıyorum şu anda tam olarak. Bunlarda galiba 3 GB RAM sorunu vardı ve coil whine sorunu vardı bildiğim kadarıyla. Eğer öyle bir sıkıntıları yoksa, temiz bir ekran kartıysa 800, 700, 1000 TL arası alınabilir arkadaşlar bu ekran kartı. Şu andan Türkiye'den zaten size de şöyle göstereyim. Evet. Bakın arkadaşlar, adamlar direkt miningleri satıyorlar. İşte böyle insanlar yüzünden arkadaşlar şu anda ekran kartının stoklar bitti veya şu anda ekran kartının fiyatları fazla. Yani adamlar kaç tane ekran kartı var burada? Görüyorsunuz arkadaşlar kaç tane varmış. Ekran kartı yazmıyor kaç tane var. Her neyse yani stokları bu şekilde bitiriyorlar. Bakın burada bir tane daha var. Başka var mı? Başka yok galiba. Ve arkadaşlar şu anda RX 560 570'e bile 5000 ile 8000 arası fiyat biçenler var yani. Bilemiyorum. Yani şu anda Türkiye'de gerçekten çok büyük bir sıkıntı var ekran kartlarında. Ha bakın mesela bu. Bu ne abi yani RX 580'e 4,5 milyar çekmiş arkadaşlar fiyat. Yani 4,5 bilgisayar toplayabilirsiniz arkadaşlar 4.5'a yani. RX 580 almak yerine. Yani satılırsa gerçekten satsın. Büyük başarı derim arkadaşlar. Kazıklanmak isteyenlerse. Yani bakın aynı zamanda şöyle bir ilan daha var. Sonra bakalım. Bakın bunlara da çok fazla fiyat çekiyorlar. Neden böyle bilmiyorum. Yani adamlar 1000 TL, 2000 TL'ye aldı ekran kartlarına şu anda 5000 TL'ye fiyat çekiyorlar. Ben anlayamadım bunu. Yani cin olmadan adam çarpacaklar galiba. Öyle bir planları var bildiğim. <laughs> Anladığım kadarıyla. Bakın aynı zamanda böyle bir ilan daha var. Sonra böyle bir ilan daha var. Ya arkadaşlar bu fiyatları bilgisayarlar topları, gözünü seveyim yani, bu nedir ya? Yani bunlar nedir arkadaşlar? Adamlar yani 5 RX 580 5000 <laughs> lira yapmış da yazmışlar ya. Abi bu fiyatları 5000 lira bilgisayar topları, gözünü sevdiklerim. Al RTX 2060 satıyor adam 5000 liraya.
Ya bu da fazla aslında 5000 liraya ancak yani gördüğünüz gibi yani RTX 2060 alırım en azından. Neyse arkadaşlar, ben videomuzu burada sonlandırayım. Hem birazcık böyle ekran kartı sorunlarından, birazcık böyle kendi yaşadığım sorunlardan diyeyim aslında. Normalde ekran kartı almak istiyordum ancak mecbur alamıyoruz. Hem birazcık sistem mi denir artık? Evet, sistem. Hem birazcık sistem ettik, hem birazcık da sizlere tavsiyeler vermek istedim arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz.